Süleymaniye enteresan bir mekan. Kısacık belki programın başında bahsetmek icap edecek. Devlet-i Aliye-i Osmaniye demiş ecdadımız devletinin bir adına. Devlet-i Ebed Müddet bir diğer ismi, Devlet-i Aliye-i Muhammediye bir diğer ismi. Bu mekan, içinde bulunduğumuz mekan Kanuni Sultan Süleyman Han tarafından yaptırılmış. Yaptırılışın enteresan bir hikayesi var. Derler ki hünkâr kendi adını taşıyan bir cami yaptırmak istiyordu. Ama bu cami nerede yapılacak, nasıl bir cami olacak, bütün bunlar için manevi bir işaret beklemekteydi. O işaret bir gece Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hünkârın rüyasını teşrifiyle gerçekleşir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam rivayet o ki Kanuni Sultan Süleyman Han'ı elinden tutar, şu bulunduğumuz mekana getirir rüyada ve bir bir anlatır yapılacak olan camiyi. Kubbesi şöyle olsun, sütunları şu şekilde, mihrabı böyle, en ince detayına kadar. Sabah olduğunda padişah sevinçle uyanmıştır ve ilk emir tiz mimarbaşını çağırın. Sinan huzura gelir, hünkâr heyecandan yerinde duramıyor, Sinan'ın elini tutup bu mekana gelirler. Ve burada bir bir anlatır. Sinan, buraya bir cami yapacağız. Kubbesi şöyle, mihrabı böyle, minberi böyle. Fakat rüyayı tam hatırlayamaz. Bir iki nokta eksik kalır. O zaman Sinan destur ister hünkârdan. Hünkârım, desturunuz var ise gerisini kulunuz arz etsin. Padişah şaşkındır. Söyle bakalım. Aynen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın rüyada tarif ettiği üzere Sinan geri kalan kısımları anlatır. Levhayı böyle yapacağız, mihrabı şöyle. Padişah şaşkındır. Der ki, sen bunu nereden biliyorsun? Cevap, belki de bütün bir Osmanlı tarihinin ne kadar muazzam bir peygamber sevgisiyle dolu olduğunu tablolaştıracak bir cevaptır. Der ki Sinan, hünkârım, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam size camiyi anlatırken arkanızda ben duruyordum.